Herkesin çocuğu zorunda çok kötüydü. Küçük çocuklar olan var, bilmem ne olan var.
Şimdi sizin kurumun müdürü bu yoksa şey Z Çocuk Bakım Müdürlüğü?
İşte İstanbul'da bizim 1269 tane üyemiz var. Çok aktif bir derneğiz. Yani şu anda pandemiden dolayı üyelere gelmeyin diye tembih ediyoruz. Devam sosyal medyadan, bu şeyden, telefondan, mesajlardan derneğe işte bazen işte şey yardımlarımız oldu biraz onlara. Maske, dezenfektan, kolonya, bir de erzak, durum iyi olmayanlara erzak yardımları yapıyoruz. Onlar almaya geliyorlar. Normalde arkadaşlar gelmeyin diye tembih ettik.
Kronik hastalıklara idari izin verildi. Bazı kurumlarda haftada bir hafta gidip bir hafta gitmiyorlar. Biz zaten ilk Mart ayında biliyorsun korona çıktığı zaman 3 ay gitmedik. Açıkçası ben sıkıldım. Ya ben evde oturmayı seven bir görme engelli değilim açıkçası. Ben çalışmayı, dışarı çıkmayı daha çok seviyorum. Pandemi beni en çok nasıl etkiledi? Ben çok gezmeyi seviyorum. Dışarıda çok sosyal yemek yemeyi, gezmeyi seven bir insanım. Ve ben tek başıma yaşıyorum. Şimdi annem babam olsa biraz da o konu değerlendirilebilir aslında ama tek kaldığım için ben çalışmaktan yanayım. Bazı arkadaşlarımız pandemiden <laughs> dolayı istiyor idari izin. Ben istemiyorum açıkçası. Ben şu an idari izin olsun istemiyorum. Çalışmak istiyorum şahsen.
Bir de pandemi döneminde onu da belirteyim, biz bayağı zorlandık. İnsanlar yaklaşmak istemiyorlar. Hani mikrop geçer diye, bu şeyden bulaşma olur diye. Mesela ben yardım istiyorum. Ya karşı hiçbir geçebilirim. Tam geç şimdi araba yok. Korkuyorum ama. Ya bir araba gelirse. Yani kolumdan tutup götürmesini istiyorum ama insanlar çekiniyorlar. Onlara bayağı zorluk çektik pandemi süresince. Komik bir aidatımız var. Yıllık 6 TL. Çok düşük bir aidat ücreti var. Derneğimiz bağışlarla yaşıyor. Yani derneğimizin hiçbir geliri yok. Pandemiden önce kermes düzenliyorduk. Okullara, seminerlere gidiyorduk. Çocuklara farkındalık seminerleri veriyoruz. Ama maalesef şimdi okullarda olmadığı için farkındalık seminerlerine gidemiyoruz. İnşallah önümüzdeki sene düzelirse gideriz.